Reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. <clears throat> Yine e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam edeceğiz ama e, haberimiz vardı. Onu da söyleyeceğim, e, vereceğim. Sevgili seyirciler, sizlerle paylaşacağım. Çünkü biz paylaştıkça, anlattıkça e, işin ciddiyetini ancak kavrayabiliyoruz. Ha, bugün bir haber verdim. Üstümüze alınmasak da biraz alınalım yani üstümüze. Rahmetli yani şöyle e, dünyada yapılan bir enstitü tarafından yapılan bir araştırmada dünyanın en zeki ülkeleri tespit edilmiş. doksan ülke arasında biz yetmiş yedinci sıradayız. İlk beşi paylaşan Uzak Doğu ülkeleri. Almanya onuncu sırada. Ve biz yetmiş yedideyiz.
Çok fazlasıyla üzerimize alınalım. Beslenme diyelim, eğitim diyelim, neleri eksik bıraktığımızı. Çok alındım gerçekten, çok incindim.
Vallahi ben de alındım. Aklıma Aziz Nesin'in yüzde altmış meselesi geldi yani. Trak diye hemen kafadan. Yani yüz yetmiş yedinci sıradayız. doksan ülke var ve Uzak Doğu ülkeleri ilk beş sırayı paylaşıyor. Almanya onuncu sırada. Ne diyeyim?
E, Çok çalışkanlar, çok disiplinliler. Hani bunu zaten biliyoruz ama mesela Mel
Japonya birinci sırada.
Meltem'in okul, yani Meltem'in okul durumundan, yurt dışından biliyorum. En çalışkan, en hırslı e, insanlar oradan geliyor. Ve grup grup geliyorlar. O eğitimi hak etmek için çok çaba harcıyorlar. Ee, yani ister burslu ister ücretli gelsinler. Ee, eğitimin hakkını veriyorlar. Sonraki hayatlarında da gerçekten çok çalışıyorlar. Hani e, zeka testi bunlarla hani biz e, kafamız
Ya zaten zeka I Q testleri ölçülerek yapılmış bir araştırma bu. Ee,
yani biz zekamızı çalıştırdığımız sürece, kafamızı çalıştırdığımız sürece de I Q belli bir yere geliyor.
evet.
Ee, hani biz bu kadar gerilemek için ne yaptık? Şimdi çok üzüldüm gerçekten. <laughs> Gerçekten çok üzüldüm.
Valla ben haberi verirken ben de çok üzüldüm de Aziz Nesin'in lafı da aklıma geldi yani yüzde altmış meselesi. Demek ki adam boş boş konuşmamış yani, sonuçta bir bildiği varmış yani. yetmiş yedinci sıradayız I Q test yapılan I Q testlerinde Uzak Doğu ülkeleri ilk beş sırayı, birinci Japonya, diğerleri paylaşmıyor. Yani ilginç. Ne diyeyim?
Teknoloji onlar üretmiyor mu? Dünya ticaretine sahip değiller mi?
Evet, evet.
Çalışkan değiller mi?
Evet.
Ee, işte e, kayırmadan belli bir yere gelmiyorlar mı?
Evet.
Yani işleyişleri çok farklı ve çalışkanlar.
Evet.
Yani bunları düşündüğümüzde biz e,
İşte o yüzden haberleri tekrar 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 veriyorum. Yani
şeyde mesela <laughs> şeyi biliyorum işte, eğer e, hamileyseniz doktorunuz da söylüyor, birçok yerde de yazıyor, size önerilen kitaplar oluyor.
evet.
Orada ne diyor? Mesela bana demişlerdi ki işte her gün işte C vitamini içeren sabah portakal suyu içeceksin. Ee, işte bulantı psikolojiktir. Gerçekten doktorun dediğine uymaya çalıştım sonuna kadar. Çok da düzenli. Her gün salata yiyeceksin. Bir öğün balık, et bilmem ne. Ha, bu görev
Soya fasulyesi fideleri var. Onları yiyeceksin.
işte
Çok önemli.
şu vitamini içeceksin.
Evet.
Prolaktin işte onu yiyeceksin, şunu içeceksin. Hepsine uydum. Hepsine.
Ha, o yüzden diyorsun bizim kız Amerika'ya gitti okumaya diyorsun yani.
Yok, o yüzden değil. Sonra da çocuğu beslerken şunlara <laughs> dikkat edeceksin. Bir tane eşekliğim vardı.
Evet. Evet.
Onu işte Meltem'de bırak.
Hala devam ediyor diyorsun.
Hala devam ediyor eşeklik.
Evet. Ya o hemen hemen herkeste var. İşte benim reklamım olan o işle ilgili yani. Yapacak da bir şey yok.
<laughs> Evet evet. Yani ben inşallah ondan kurtulurum çünkü genetiğimde de fena bir şey var.
Evet.
Ee, akciğer kanseriyle ilgili.
Evet.
Dolayısıyla onu da inşallah çözerim.
Vallahi çözerseniz iyi olur diye düşünüyorum. Ben de çözer miyim bilemem ama biraz zor görünüyor bu, bu, bu saatten sonra da. Şimdi bu haberi vereyim mi? Ee, gayrim şeyle ilgili, S G K ile ilgili bir haberim daha vardı benim.
Evet evet.
Geçen de paylaşmıştım sevgili seyircilerle geçen programda. Bir daha vereyim.
Evet evet.
Bir daha seyredelim.
Tamam.
Gayri, bu e, S G K ile ilgili sevgili yönetmenim. Değil, Remax değil. Remax'ı sonra vereceğim. Onu gayrimenkullerde vereceğim öbürü. Ha, son, fason. Ver.
Avrupalı Türklerin, fason şirketlerin sahte sigorta uygulaması aracılığı ile Türkiye'de emekli olmak istemesi pahalıya mal oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğine göre sigortalılık niteliği taşımadığı halde gerçeğe uygun bildirim yapılsa bile tescil kayıtlarının iptal edileceğini belirterek bu işlemleri yapanlara yönelik nitelikli dolandırıcılık suçundan dava açtığı belirtildi. Sigortalı olarak gösterilen bazı Avrupalı Türklerin bu eylemleri sebebiyle mağdurun devlet olduğu belirtildi. İşyeri sahipleri olan ve sigortalı gösterilen şüpheliler hakkında kamu kurum ve kuruluşlarını zarara uğratmak, dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik iddiaları ile suç duyurusunda bulunuldu. Şüphelilerin fiili şekilde çalışmamasına rağmen söz konusu beyan ve belgelerde çalışmış gibi gösterilmesi Sosyal Güvenlik Kurumu Denetim Kurulu tarafından tespit edilerek dava açıldı.
Sanıkların paravan olarak devam eden ve aktif bir ticari faaliyeti bulunmayan iş yerlerinde çalışmadıkları halde kendilerini çalışmış gibi sahte işe giriş belgeleri hazırlaması ve sigortalı olarak sağlık harcaması yapması S G K kurumunun zarar etmesine sebebiyet verdiği için ayrıca nitelikli dolandırıcılık iddiası ile soruşturma başlatıldı.
Erdoğan giderse burası batar. Ben de Z kuşağım ama batar. Ben de Z kuşağım ama bak ben çalışıyorum.
Alo. Bu ses nedir?
İnsan ne yapıyor?
Ben bir ben bir
Mehtap Hanım, sizden araya kaçak yayın giriyor. Z kuşağı, M kuşağı. Hayrola?
Yok ya, yanlışlıkla bir mesaj okurken sesi açtım. Nasıl becerdim bilmiyorum.
Evet.
O mesaj da birazdan size, ikinci bölümle ilgiliydi.
Hmm.
Oraya girerken elim bir yerdeydi yani. Biraz önce yayın arasında bir mesaj geldi, bir de konuşma geldi de o yüzden.
Evet. Anladım. Tamam. Evet.
Ee, burada ne diyor diyeceksin. Ş- e, burada sahte işyerleri ile ilgili biraz önce konuştuğumuz konunun üzerine çok denk geliyor. Ee, şimdi bize inanmayanlar sigorta e, işleri tüzüğü var, yönergesi var. Açsınlar okusunlar. Orada eğer sigortalılık sahte çıkarsa işverene yüzde yüz ceza davası açılıyor. İşveren temsilcisine, imzayı ana yetkilisine.
Evet.
Fakat dönüyor diyor ki buna bundan yararlanan da ceza davası açılır. Bu şöyle korkulu şu anlama gelmesin. Herkese ceza davası açarlar demiyorum. Açma hakları var diyorum sadece. Bugüne kadar ben ister Türkiye'de olsun, ister yurt dışında olsun sahte sigortalıkla ilgili bir kişi tespit edildiğinde dava açıldığına otuz yıllık meslek hayatımda bu yıla kadar denk gelmedim. Bu işi yapan işverenlere, aracılara, sosyal güvenlik kurumu çalışanlarına, mali müşavirlere, muhasebecilere, yani bu işe aracılık yapan, bile isteye yapan herkese yap, ceza davası açıldı. Birçok dava takip ettim o konuda, ceza davası ve hukuk davası, tazminat davaları ama ilk defa bu yıl son yedi sekiz aydır Ee, en geç hafta herkes bize bilgi veriyor ya da bizden hukuki danışmanlık alıyor anlamında demiyorum. Ama on beş yirmi günde bir sahte sigortalılıkla ilgili sigorta yaptıran kişiye, sigortalıya yani vatandaşa ceza davası açıldığına tanık oluyoruz.
Hı.
otuz yıldır görmedim. Öğrenciliğimi de sayarsak otuz beş yıldır ben böyle bir şeye tanık olmamıştım. Mutlaka da
Ve de, ve de, ve de nitelikli dolandırıcılıktan açılıyor değil mi ya?
Tabii tabii nitelikli diyor ki sen kurumu zarara uğrattın.
Evet.
Nitelikli dolandırıcısın diyor. Sağlık sigortası neden diyor? Bir, sağlık sigortasından yararlandın. İki, emekli aylığından yararlandın. Üç, sen e, işte yedi bin iki yüz günden, dokuz bin günden, beş bin dört yüz neyse az prim ödeyerek haksız yere e, emekli aylığı aldın diyor. Çünkü ben bu hakkı diyor gerçekten fiilen çalışan S S K'lıya düşük primle emekli ediyordum diyor. Daha yüksek aylık aldın diyor. Yani dört kalemde sen devleti zarara uğrattın, kurumu zarara uğrattın.
Ha, devleti zarara uğrattın. Kurumu derken devleti zarara uğrattın. Devlete zarar verdin.
İşte onu o yüzden devlet dedim. E, bu nedenle dava açılıyor. Mahkemelerde kurum zararı oluştuğunda e, yurt dışı da ceza veriyor, Türkiye'de ceza veriyor. E, lütfen her şunu anlamasınlar, hepinize dava açılacak demiyorum ama Türkiye ilk defa bu konuda dava açmaya başladı. Bu bir milattır. E, Türkiye'yi yargılayabilir miyiz? Hayır. Türkiye'ye bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Ama e, bugüne kadar vatandaş daha vatandaşı daha masum görüyordu. Öbürlerine dava açıyordu. Aracılık edene, işverene, iş yeri sahibine, mali müşavire, muhasebeciye, her kimse onlara veriyordu cezayı.
Evet. Hı.
Fakat bugün diyor ki artık sen de fena yararlanıyorsun bu işten diyor. Boş yere e, yetimin hakkıyla ödenen e, sağlık sigortasını falan e, şeyi kullanıyorsun.
Evet.
Sen ölüyorsun, senin mirasçıların bundan yararlanıyor. Haksız maaş alıyorsun, haksız sağlık sigortası alıyorsun, az para ödüyorsun, devleti zarara uğratıyorsun diyor. Ha, sistemde de şu var.
Evet.
Emekli sandığı, hadi emek sandığını es geçiyorum. Neden orada şey, orada durum farklı. Çünkü devlet daha yüksek para veriyor. Devlet daha yüksek prim ödüyor vatandaş adına. Vatandaş da daha yüksek. Ama S S K ile Bağkur arasındaki maaş uçurumunu ve emekli günü uçurumunu yaparak da e, devlet vatandaşı bu hileli yola belki yönlendiriyor. Vatandaşa da burada hani vatandaş mecbur kalıyor.
Devlet de biraz teşvik ediyormuş gibi yani.
Birine
Zorluyor yani imkanlar.
ha, ya her ikisinden de aynı primi alıyorsun ama sen artık bu uçurumu gör, ne vatandaş yansın. S S K ile emekli şey Bağkur arasındaki maaş farkının mantıken bir açıklaması yok. Yatırdığı prim miktarı üzerinden vatandaş maaş almalı. Emekli maaşını birine üç bin, birine de beş bin verirsen olmuyor bu.
Olmuyor. İşte bu adaletsiz bir tutum oluyor.
Birine üç bin altı yüz. Ha, vatandaşı e, burada suçlarken hani bak devletin de kabahatini söyleyeyim. Birini üç bin altı yüz günden emekli ediyorsun, birini beş bin dört yüz günden emekli ediyorsun. Vatandaş burada ne yapıyor? İş bulamıyor, sigortası olmuyor vesaire. Daha yüksek aylık almak istiyor. Doğal ve hakkı. Ee, burada da ne oluyor? Bir takım üçkağıtçı şirketlerin, bazı kötü niyetli meslek gruplarının eline düşmüş oluyor. Vatandaşı iki şekliyle sıkıntıya düşürüyorsun.
Ne yazık ki işleyişte vatandaş çoğu zaman primini kendi ödüyor. S S K'lıyken kendi ödememesi lazım, işverenin ödemesi lazım.
Hı hı. Evet.
Vatandaş diyor ki beni S S K'lıymış gibi göster de e, ben prim alayım, ben emekli olayım. İşte burada sıkıntı doğuyor.
Peki Mehtap Hanım, e, evet.
Yakalandıklarında da bir sigortalılık iptal ediliyor. İki, emek yurt dışı için konuşuyorum bunların hepsini. Ee, Türkiye'yi ilgilendiren kısmı da var. Ee, iki, yatırılan primler, işverene de iş, S S K'ya yatırılmış primleri devlet suç e, parası gibi sayarak kendi kasasına alıyor. Ne işverene ne sigortalıya iade ediyor. Yani ikisine de yar olmuyor yatırılmış prim. E, emekli aylığı alıyorsanız emekli aylıklarınız durduruluyor.
Hı hı.
Primleriniz e, yetmiyor diye e, özellikle yurt dışı borçlanmada da siz parayı evet siz ödediniz ama artık sizin için Bağkur'a aktardım. Gününüz yetmiyor, yaşınız yetmiyor. Üste para ödeyeceksiniz. Bugüne kadar aldığınız her parayı da bana geri iade edeceksiniz diyor. İşte burada vatandaş üç yüz bin lira civarı bir para ödüyor şu an itibariyle genel olarak. Üstüne yeniden emekli olmak için en az yüz seksen bin lira daha ödüyor. Toplamı beş yüze geliyor. Ha ne olacak?
İyi para.
Emekli olacak. Yoksa emekli olamıyor. Ha kötü e, bir haberim daha var. Yüzde yüz dava konusu oluyor bu iş.
Evet.
Yaşı yetmiyor diyor çünkü. Ha, burada da beni çok yoran bir soruyla karşılaşıyorum. Vatandaş beni aradığında biz niye dava açmak zorundayız? Bize niye yeni kanunu uyguladılar? Neden iki bin on dokuzdaki kanundan biz, e, bizi etkiledi? Ben önceden yatırdıydım.
Evet.
Benim yaşım buydu. Ya neden? Evet, bunların hepsini söylüyoruz. Yeni genelgeyi uyguluyorlar. Nedeni bu.
Evet.
E, dava açmadan olmaz mı? Olmuyor. Zaten S S K, S G K sana cevap veriyor ki o cevabı almadan zaten davayı açamıyoruz.
Hı hı.
E, S G K sana cevap veriyor ve dava açmak mecburiyetinde kalıyorsun.
Şimdi bir şey soracağım ben, vatandaş adına soracağım da bu arada benim çocukluk arkadaşım seyrediyormuş da Atilla Kolcu bir el salla demiş.
Başka.
Al Atilla, sana el sallıyorum. Benim e, arkadaşım, iş adamı kendisi. E, avize ışık üzerine falan büyük bir şirketi var. Avrupa'ya ve dünyanın çeşitli ülkelerine de ihraç ediyor. Onlar iş adamı oldu. Biz televizyonlarda işte medyanın içerisinde böyle gidiyoruz. Şimdi bu en son alınan kararla birlikte Bağkur üzerinden herkes emekli oluyor.
Evet, kanunla birlikte iki bir Ağustos
Eh, kanunla bir. Şimdi yeni emekli olanlar veya daha önceden e, Bağkur üzerinden zorlananlar e, Anayasa Mahkemesi'nden döndükten sonra durumları ne olacak? E, borçlanmaya ve emeklilik işte emeklilik borçlanmasına yeni Diyelim ki yeni başvurmak isteyenler vursunlar mı yoksa insanlar ne yapsın? Büyük bir ihtimalle de yanlış hesabın biz Anayasa Mahkemesi'nden döneceğine inanıyoruz. Hukuk öyle söylüyor. Durum nedir? Ne yapmalı vatandaş? Yeni başvuranlar da ne yapmalı borçlanmak için?
Yeni başvuranlar bence durmadan bir Ocak iki bin yirmi üçte primlere yüzde otuz zam gelecek. Yani şu anda günlüğü yüz lira, yüz otuz lira olacak. Mutlaka müracaat etsinler çünkü Anayasa Mahkemesi'nden bir iptal kararı bekliyorum ama tamam mı iptal olur bu yurt dışı borçlanma kısmı ile ilgili?
Hı.
Yurt dışı borçlanma kısmında iki tane iptal konusu var. Birincisi, yüzde otuz iki prim öderken yüzde prim yüzde kırk beşe çıktı.
Evet.
Yani yüzde on üçlük bir kısım vatandaşın emekliliğine sayılmıyor ve hemen hemen prime baktığımızda primin yüz liralık primin otuz üç lirası falan bir yere gidiyor.
Hı hı.
Ama nereye gidiyor belli değil.
Kara, bir kara delik var, onun içinde kayboluyor.
S G K'ya gitmiyor. Ana fikir, ana fikir e, S G K'ya gitmiyor.
Evet.
Şimdi aslında vatandaş bugün itibariyle yetmiş yedi lira ödeyeceği, altmış yedi lira hatta altmış yedi lira ödeyeceği primi yüz lira olarak ödüyor. Ee, burada böyle bu kısım iptal edilir yüzde doksan dokuz diye düşünüyorum. S S K'dan emekliliğe gelince orada şöyle bir şüphem var. Çünkü iki bin sekiz yılı kanun değişikliğinde isteğe bağlı sigortayı Bağkur'a aktardılar. Türkiye'de biz isteğe bağlı sigorta yatırsak herhangi bir vatandaş Bağkur üzerinden yatıracak. Yurt dışı borçlanma da e, bir isteğe bağlı sigortalılık türü. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi bunu anayasaya aykırı bulamaz ama birinci kısmı altmış yedi yerine yüz lira ödemeyi iptal eder diye bekliyorum. Her ikisini iptal ederse ne olur biliyor musunuz? Şahane olur.
Değil mi?
Yeni bir kanun çıkarana kadar bunlar arkasından bir kanun çıkaracak olsalar bile yeni bir kanun çıkana kadar vatandaşın bu sefer herhalde e, özel uçak kiralayıp gelirler.
Aha.
Bu uçağı dolduracak <laughs> kadar adam gelir ve özel uçak kiralar gelir. Yani gece, gündüz, karayolu, havayolu, tren yolu neyi buluyorlarsa gelirler, deniz yolu. Çünkü biliyorlar ki S S K'dan son tren olacak. Ha bu arada evet biz bunları hep söylüyoruz. E, demiştik bir gün kalkacaksınız, beş yıl demiştik. Gözlerinizi ovuşturacaksınız, bakacaksınız ki S S K'dan emeklilik kalkacak. Çünkü çok istiyorlar. Çok istedikleri muratlarına erdiler.
Ve onun meyvesini şimdi genelge çıkararak, e, işte kanunu uygulayarak geçmişe de uyguluyorlar. Kime uyguluyorlar? Hala emekli aylığına müracaat etmemiş fakat e, borçlanması yapılmış kişilere de uyguluyorlar.
Evet.
Diyorlar ki sen şimdi bu kanundan emekli aylığı alacaksın, ben de sana yeni genelgeyi uyguluyorum diyorlar.
Peki bu E Y T e, bizi, evet ben E Y T diyorum işte, siz E Y T deyin.
E Y T.
E, bu E Y T bizi ne kadar etkiliyor? Borçlanarak emekli olanları ne kadar etkiliyor? Sadece Türkiye ile mi alakalı bir durum söz konusu?
Herkese etkiliyor. Hayır, hayır.
Onu da bir açıklayalım.
Emeklilik. Emeklilikte yaşa takılanlar.
Heh.
Aslında e, bu dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, ne vatandaşı olursanız olun, herkesi etkiliyor. Bu işin kaymağını en çok yiyecek yurt dışındaki vatandaşlarımız. Çünkü yurt dışı hizmet başlangıçlarını Türkiye içinde hizmet başlangıcı sayıyoruz ya, onların yaşını daha erkene çekecekler.
Evet.
Yani yurt dışında özel değil ama hizmet başlangıcına göre, yatırılan prime göre sen diyecek işte atıyorum dört bin beş yüz günün varsa altmış yaşında değil de elli sekizde olacaksın. Ee, ilk defa bin dokuz yüz doksanda çalıştıysan elli üç yaşında değil de kırk dokuz yaşında emekli olacaksın.
Evet.
Yani bu söylediğim yaşlar doğru değil tabii, kanun çıkınca göreceğiz. Ama bundan Türkiye'dekinden daha çok sayısal orana vurduğumuzda yurt dışında özellikle sosyal güvenlik sözleşmelerinde yurt dışı hizmet başlangıcı Türkiye içinde geçerlidir denilen ülkelerin vatan, ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız yararlanacak. Borçlansınlar mı diye soruyorsanız evet, borçlansınlar.
Borçlansınlar. Peki borçlanmaları şu anda biliyorsunuz altı ayda bir gün prim sayılarında ücret bakımından artışlar var.
Evet.
Yüzde kaç bilmiyorum, yüzde otuz mu artacak?
Hı hı.
Ee, yeni yıl yani Aralık, Ocak ayından itibaren tekrar yeni bir artış olacak. Bu zaman içerisinde borçlananlar ne kadar e, faydalanabilecekler? Veya nasıl kâr edecekler?
Yüzde otuz beş. Yüzde otuz beş, yani ben artık eskiden otuz bir Aralık günü bile müracaat ederiz diyorduk. Evet ederiz de eksiksiz belgeyle ederiz.
Evet.
Lütfen borçlanmayı ve bugünkü paradan borçlanmayı düşünenler bir defa şekli şek-, yani şekli bir usul getirdiler kanunla, eksik evrakla müracaat edemiyorsunuz, iptal nedeni.
Aha.
Yani kabul edilmiyor. Bu nedenle ayın yirmisine kadar, yani yirmi Aralık iki bin yirmi ikiye kadar yaptığımız bütün borçlanma işlemlerinde garantili olarak bugünkü ücretten borçlanmayı yapmış olacağız. Çünkü eksiği varsa göreceğiz ve şunu da tamamlayın diyeceğiz. Geçen yıl Ve e, Haziran ayında müra yapılan borçlanma müracaatlarının yüzde otuz beşi ret gelmiş. Ne yaptılar? Zamdan etkilendiler. Yani orada e, yüzde otuz zamdan etkilenmek, yüzde otuz beş zamdan etkilenmek istemiyorsanız e, bizim size tavsiyemiz mutlaka bu işi de bir avukatla takip edin. Zaten dava, zaten bundan sonra avukatsız olmayacak.
Evet.
Neden? Dava açacaksınız emekli olmak için.
Davasız bir mevzu yok. Yani gayret etmeniz lazım.
Her
Gayret etmeden hiçbir şey elde edemezsiniz. Durum bundan ibaret zaten. Yani mutlaka bir şeyler yapmanız lazım. Diyoruz ki yoklama belgesini mutlaka göndermeniz, yoklama belgesini, hal, işini halletmeniz lazım. Bana bu zamana kadar sormadılar, herhangi bir şey de olmadı diyor. Bu bundan sonra olmayacak manası taşımıyor.
Olduğunda görün.
Çünkü adamlar alttan nasıl olsa yakalayacağız diyorlar. Yani onların öyle bir derdi yok ki, ellerindesiniz.
Maaşınız durdurulabilir yoklamayı vermezseniz.
Evet.
Emekli aylıklarınız düşürülebilir. S S K çalışmanız iptal edilerek Bağkur aktarılır, maaşlar geri istenebilir. Ee, bir tehlike daha. Sosyal Güvenlik Kurumu yoklama belgesi verilmediğinde sizinle ilgili yaşadığınız ülkeyle yazışma yapar. Hiç bilmezsiniz. Ee, Türkiye'ye bilgiler gelir ama başka bir şey olur orada. Yaşadığınız ülke ya S G K bu adamı niye araştırıyor diye sizin hem Türkiye emekliliğinizi S G K'ya sorarsa söylüyor zaten, o önemli değil bir yere kadar.
Evet.
Şöyle önemli, bankanız da bildirirse önemli. Bir de aa, bu adamı bunlar araştırıyorsa benim elim armut mu topluyor? Bunun Türkiye yurt dışındaki mal varlığını da araştırayım Türkiye'deki derler.
Hı-hı.
İşte o zaman durduk yere başınıza iş alırsınız.
Evet.
Yoklama belgesini verin, başınız ağrımasın yani. Yoklama belgesi de bu yıl birazcık hukuki bir mesele arz ediyor. Ee, geçtiğimiz yıllarda konusunda etmiyorduk, verin veri vermeyin de demiyorduk fazlaca. Ama bu yıl ve önümüzdeki yıl e, Almanya'nın açıklamalarını dikkate alarak da söylüyorum bunu. Sizi araştıracaklar e, ve başladılar.
Evet.
Bu yıl ve önümüzdeki yıl bunu bir avukatla verin. Bir de e, yaka, işte emekli aylığı aldığını öğrendikleri kişiler var. Diyorlar ki bize e, emekli olduğunuz günden itibaren hizmet şey bütün dökümü alın, kaç lira maaş almışsınız. Çünkü yaşadığınız ülke oradan vergiyi hesaplayacak. Bunu ay bir ay bana verin diyor. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alıyoruz. Yani bunu başka bir yerden, bankalardan alıp götürenler var.
Hı-hı.
Asla tavsiye etmiyorum. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınanlarda bu yıl içinde Sosyal Güvenlik Kurumu bugüne kadar hangi bankalarla çalıştıysa onları söylüyor. Bu nedenle bu ayrıntı sizin canınızı uzun vadede yakar. E, o bankalar araştırılır ve size sorulur.
Orada da işte kiranız varsa, eviniz varsa, alım satımınız varsa o hesapta değilse bile o bankada sizin bankalarınız kurcalanır. Oradan da canınız yanabilir. Özellikle bu iki yıl içerisinde bir yoklama belgenizi, bir de özellikle e, yurt dışı sizden eğer şunu istiyorsa, bugüne kadar aldığınız tüm maaşları bana getirin diyorsa onu avukatla alın. Yani bu yoklama belgesiyle ilgili söyleyeceğim. E, mutlaka verin diyeceğim ama iste mutlaka verin. Mümkünse sizin için doğrusu, sizi en zararsız kurtaracağı da avukat aracılığıyla vermek. Bunu da hatırlatmış olalım.
Takibi açısından da önemli. Yani sonuçta verdiniz.
Şimdi takibinden öte eğer sizin ulaşabildikleri Türkiye adresinize şu evrak eksik diyorlar, şu kadar süre içinde bize gönderin diyorlar yoklama.
Evet. Ce- cevap gelmeyince de sizin yapmış olduğunuz başvuru boşa gitmiş oluyor.
Maaşı durduruyorlar. Maaşı durdurup yurt dışı ile yazışıyorlar. Orada yani yüzde yüz olacak bu.
Hı hı.
Yani belge istiyorlar. O yüzden yani takip önemli ama yine de vatandaş nasıl istiyorsa öyle yapsın. Çünkü şeyi söylemiyoruz. Yani avukat faydalı diyoruz. Ee, niye bizi sevmiyorlar bilmiyorum hukukçuları. <laughs> Türkiye'de sevmiyor. Yurt dışındaki vatandaşlarımız bunu sevmiyor. Yurt dışında ama ha bu arada e, yurt dışında bir avukata ihtiyaç duyacaklarını yüzde yüz biliyorlar.
Evet.
Yurt dışında avukatlık sigortası yapıyorlar.
Heh.
Demek ki hukuka orada inanıyorsunuz, avukata orada güveniyorsunuz.
Para ödemedikleri için hukuka inanıyorlar burada. Ceplerinden çıkmıyor sigortalılar ya.
Ama şey diyeceğim Zeki Bey, e, bazı sigorta şirketleri mesela e, sorunu zorlayarak da olsa eğer uzun süredir bir sigorta şirketine Türkiye'yi de dahil ederek ya da dünyanın her yerini dahil ederek bir avukatlık sigortası yapmışsanız o Türkiye'yi de.
Evet. Yurt dışını da dahil ederek diyelim, yaşadığınız ülkenin dışını da dahil ederseniz o zaman sizin sigortanız, hukuk sigortanız e, bu masrafları karşılıyor.
Evet.
Bunu yapın yani, yapın.
Evet evet. Mesela e, eğer koşulları uyuyorsa H U K sigorta, yani reklam yap, e, Türkiye için değil, H U K sigortanın ödediğine tanık oluyoruz son dönemde.
Evet. Evet.
Ama bugün sigorta ettirdim, yarın benim işimi yapsın diyorsanız, ki bunu yapanları da gördüm, ben asla ödemiyor.
Değil mi?
Yok, onu ödemiyor. Çünkü senin bu işin şu tarihte başlamış, bu tarihte devam etmiş, bu benimle sigorta sözleşmesi yaptığın dönemi kapsamıyor diyor. Yani bundan sonrası için e, avukatlığı, yani hepsinin hemen hemen yüzde sekseninin var.
Ya.
Onu mutlaka yurt dışında kapsar şekilde, yaşadığı ülke dışındaki ülkeleri de kapsar şekilde yapsınlar. Prim yirmi euro falan fark ediyor yıllık bildiğim kadarıyla yirmi, yirmi euro. Çünkü e, kaç defa Türkiye'de ya da başka bir ülkede sorununuz olabilir ki?
Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey. Evet, mutlaka yapsınlar derim. Bir reklam arası daha vereyim ben.
Peki gayrimenkullere girelim.
E, onu işte Remax'la birlikte, o haberle birlikte ilk son bölümde ona gireyim.
Ee, bir evet, evet, bir önceki e, reklam arasında şeyi sormuşlardı. Ya ben hiç yardım almıyorum.
Evet.
İşte ben sağdan soldan duydum. İşte bir buraya iki tane e, avukat gelmiş, onlar bilgileri toplamış. E, ben iş yerim vardı, e, işte devletten hiç yardım almadım gibi beni ilgilendirmez bu otomatik bilgi paylaşımı denmişti. Soru buydu.
Evet.
Hemen reklamdan sonra böyle düşünenler için cevap vereceğiz. Onu söyleyelim.
Tamam.
Sustum.
Tamam peki. Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası. Kısa dediğim de böyle yedi sekiz on dakika sürüyor bizde reklamlar. Ondan sonra tekrar birlikte olacağız. Bizden ayırmayın.